Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. A Y T Edebiyat konularında yazar eser tahminlerimle karşınızdayım. Bugün divan edebiyatında önemli gördüğüm yazar eser eşleştirmelerini beraber gerçekleştireceğiz. Sınava çok yakın bir zaman kala bu videoyu izlemeniz sizin tabii ki faydanıza olacaktır. Özellikle divan edebiyatında öne çıkan, sınavda çıkabilecek eserleri seçtim arkadaşlar. Önce divan edebiyatıyla devam edeceğiz. Daha sonra bu video serisi halk edebiyatı, Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecrati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi yazar eser eşleştirmeleriyle devam edecek sevgili arkadaşlar. Şimdi divan edebiyatında önemli gördüğüm otuz eserin e, yazarlarını anlatarak, yazar eser eşleştirmesi yaparak bu konuyu pekiştirmeye çalışacağım. Şimdi sevgili gençler, divan edebiyatında Selçuklu Şehnamesi dendiğinde Selçuklu Şehnamesi kime ait? Hemen bilinen ilk divan şairi, yani Türk Edebiyatı'nda ilk divan şairi sayılan Hoca Dehhani arkadaşlar. Unutmayın. Hoca Dehhani'nin. Divan-ı Kebir tabii ki Mevlana'nın şiirlerini topladığı kitap. Mevlana. Peki İptidaname, İptidaname de Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'in arkadaşlar. Sultan Veled de biliyorsunuz Mevleviliği tarikat haline getiren, sistemleştiren kişi olarak bilinir. Çarhname Ahmet Fakih. Ahmet Fakih'in eseri Çarhname arkadaşlar, unutmayın. Yusuf ile Züleyha ise Şeyyat Hamza'nın, Şeyyat Hamza aslında bu Yusuf ile Züleyha mesnevileri birçok divan şairi tarafından yazılmış. İlki unutmayın, Yusuf ile ilk Yusuf ile Züleyha mesnevisi Şeyyat Hamza'nındır arkadaşlar. Şimdi ilk beş eseri geçtik. Devam ediyoruz ikinci beş esere. Felekname. Felekname de Gülşehri'nin arkadaşlar. Unutmayın, Gülşehri'nin eseri. Garipname Aşık Paşa'nın biliyorsunuz. Aşık Paşa'nın mesnevisi. Cemşid-i Hurşit Ahmedi'nin Aşk Mesnevisi Ahmedi. Çenkname arkadaşlar Ahmedi Dai'nin Ahmedi Dai'nin eseri. Harname'de biliyorsunuz Türk Edebiyatı'nda ilk fabul örneği taşıyan bir mesnevi kimin? on beşinci yüzyılda Şeyhi'nin eseri arkadaşlar. Evet. Şimdi üçüncü beşliğe geldik. Mizanül Evzan. Mizanül Evzan özellikle aruz vezninin kurallarını anlatan bir eser arkadaşlar. Mizanül Evzan Ali Şir Nevai'nin. Ali Şir Nevai. Çağatay sahası Türk Edebiyatı'nda önemli şahsiyetlerden, yazarlardan. Kerem Kasidesi Ahmet Paşa'nın, Ahmet Paşa'da Fatih döneminin önemli divan şairlerinden. Vesiletün Necat Bir diğer adı Mevlid biliyorsunuz. Kimin? on beşinci yüzyıl önemli şairlerinden Süleyman Çelebi'nin. Mevlid'de de biliyorsunuz Peygamber Efendimizin doğumu anlatılıyor. Leyla ve Mecnun, yani Leyla ile Mecnun Mesnevisi birçok divan şairi tarafından yazılmış ama en ünlüsü, en fazla yayılan, en fazla bilinen on altıncı yüzyılın ünlü şairi Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun'u. Kanuni Mersiyesi de on altıncı yüzyılın Şair-i Azam unvanını alan, Kanuni'nin yanında yer alan büyük şair Baki'nin Kanuni'nin ölümü üzerine yazdığı eserdir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şemü Pervane, Şemü Pervane Zati'nin arkadaşlar, Zati'nin mesnevisi. Siham-ı Kaza biliyorsunuz Türk Edebiyatı'nda, Divan Edebiyatı'nda çok önemli hicivlerden bir tanesi. Hiciv deyince, yani kaside deyince, kasidenin eleştiri konularında yazılmış e, türleri biliyorsunuz. Kaside deyince, hiciv deyince akla gelen kimdir? on yedinci yüzyıl divan şairi Nefi'nin. Hayriye özellikle oğluna ve o dönemdeki tüm insanlığa e, öğütlerini oğlu üzerinden yazmış. on altıncı yüzyıl hikemi tarz denince akla gelen şairi Nabi arkadaşlar. Nigaristan Şeyhülislam Yahya. Şeyhülislam Şeyhülislam Yahya'nın. Burada bence Nigaristan önemli bir ayrıntı. Edirne Şehrengizi, Edirne Şehrengizi birçok şair tarafından yazılmış. En ünlüsü Neşati'nin. Neşati deyince de biliyorsunuz Sebk-i Hindi akımının önemli temsilcilerindendi. Evet, devam ediyoruz Divan Edebiyatı yazar esere. Hüsnü Aşk on sekizinci yüzyılda bilinen son büyük divan şairi kimdi? Şeyh Galip'ti. Şeyh Galip. Yine Tuhfetül Harameyn, özellikle Kabe ve e, orada hacıların yaşadığı olayları anlatan önemli bir eser arkadaşlar. Tuhfetül Harameyn kimin? Nabi'nin. Fezaili Mekke Baki'nin arkadaşlar. Baki. Bengübade Esrar ve Şarap konulu aslında tasavvufi derinliği olan bir mesnevi. Kimin arkadaşlar? Tabii ki Fuzuli'nin. Muhakemetül Lugateyn'de Türk Edebiyatı'nda ikinci büyük sözlük, Türklere, daha doğrusu Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu kanıtlamak için yazılmış önemli bir eser. Kimin arkadaşlar? Ali Şir Nevai'nin önemli bir eseridir. Evet. Son beşe geldik. Yani otuz eserimiz var burada. otuz önemli divan şiir eserleri, divan edebiyatı eserleri. Son beş. Fi Mafi. Fi Mafi Mevlana'nın eseri. Mevlana. Rebapname. Rebapname yine Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'in arkadaşlar. Sultan Veled. Mantıkut Tayr, kuş dili anlamına gelen Mesnevi kimin? Gülşehri'nin.
Hüsrev-i Şirin yine aynı şekilde arkadaşlar. Hüsrev-i Şirin de on beşinci yüzyılın önemli şairlerinden Şeyhi'nin. Hadikatü Süeda'da da Hazreti Hüseyin'in şehit edilişini anlatan, Kerbela olayını anlatan eser kimin arkadaşlar? Fuzuli'nin. Evet, biz şimdi kısa bir süre içerisinde Divan Edebiyatı'ndaki otuz önemli eserin e, sanatçılarını hatırlatmış olduk arkadaşlar. Dolayısıyla size düşen burada eser tekrarı, yazar eser tekrarı yapmak, önemli eserlerin özellikle yazarlarını, şairlerini bilmek önemli arkadaşlar. Bu konuda hepinize güveniyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Divan Edebiyatı'nda yazar eser, otuz yazar eseri bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda halk edebiyatında önemli eserler, daha sonra Tanzimat, Servet-i Fünun, Milli Edebiyat, Cumhuriyet döneminde önemli gördüğüm yine yirmi beş otuz eserin yazar eser videosunu çekeceğim. Takipte kalmaya devam edin sevgili arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Bahtınız, yolunuz açık olsun sevgili gençler.